Selam arkadaşlar.
Bende yazılar gözükmüyor. Sende gözüküyor mu?
Ben Merve Sagen, beni biliyorsunuz.
Talha. Sende sansürlü gözüküyor mu?
Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi?
Bende sansürlü.
Ne?
Tabii ki de etmişsinizdir.
Ali'nin yazdıkları.
Yok değil.
Ha?
Brawl Pass aldım.
Bende sansürlü neden?
Şöyle göstereyim.
Klimayı niye açmadınız? Büyük yeşil kutu diyor.
Anne sessiz ol. Video çekiyorum.
yirmi iki tane Draco Boyen Brook.
Bakın. Teker teker deneyelim.
Nerede ki lan bu? Baba şu upgrade neredeydi böyle zıplama falan gücüne yapma yeri neredeydi?
Bakın. Mancar renkler çok güzel.
O da şeydi.
Söylesene değil.
Bakın.
Ee, o, o neydi?
Neyse arkadaşlar.
Tohumda değil.
O zaman arkadaşlar bu kadardı.
Soluna gittim.
Tohumda mı tohumda?
Bir de arkadaşlar karakteri göstereyim.
Solunda mı?
Bakın.
Yo, solunda değil.
Bunu aldım.
Oğlum.
O zaman tohumun önüne.
Neyse geliyorum. Arkadaşlar inanmıyorsanız elmasıma bakın.
Ha, buldum buldum. Tohumun yanındakinde.
Video çekiyorum.
YouTube.
Hı hı. İnanmıyorsanız bakın arkadaşlar. Ben yalan söylemem.
Ne basıyorsun Talha?
Yani yüz yetmiş birdi.
Ananın ama.
Ondan sonra da biriktirdim. Ondan sonra da tabii ki de aldım yani. otuz kademeye gelince de bunu alacağım.
You're rubbish. Lavie.
Buraya gelince de bunu alacağım.
Make Daddy proud.
Ama daha çok var. Hemen bir bakalım nice karakteri.
In it to win it.
Bakalım nice karakterimiz atıyor.
Time to take out the rubbish.
Hemen deneyelim. Böyle atıyormuş. Bakalım bu ne atıyor?
Rat-a-tat!
Oha. Yok artık. Tek atıyor.
Kanka Pets e, Orbs diye bir şey var.
Oha.
Onu fullledim. Bir de Pets'i e, sondan bir altına getirdim.
Oha. Şaka yapıyorsun değil mi?
Sonra zaten yüz mü coin istiyor.
Bence şaka.
İşte çok oyun bakalım.
Yok artık.
Ben de var.
Şunu da basalım. Abi otuz beş bin atsana ya.
Oha.
Ne?
Senin adaya direkt ışınlanıyorum.
Neyse arkadaşlar denedik.
Uh, aklımda asıyorum ben dolaşıp duruyor,
Şimdi ortaya gidiyoruz.
Ben trading disabled.
dolaşıp duruyor. He?
Trading disabled.
Ve
Friend.
Disable mı?
böyle yapıyoruz.
Disable yapmadım ki ben.
Disabled.
Arkadaşlar bir dakika. Ona genç
Friends.
Hayır attım da atmadım ya.
hangi? Ah.
Ne?
Okey, bunu alıyormuş.
otuz beş K mı?
otuz beş K kanka ya.
Bunlar zaten önemli bile yok.
Bir kırk at da ya neyse atma.
Bir kutu ve mega kutu falan önemli yani.
dört at. dört param varmış zaten.
Neyse görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın. Bay bay.
Oğlum üç bin dört yüz.